Ben Ramazan Çelik, altı altı bin dokuz yüz doksan altı Kütahya doğumluyum. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Sosyal Bilgiler Eğitimi Öğretmenliğinden mezunum. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Sosyal Bilgiler Eğitimi'nde de yüksek lisansımı tamamladım tezli bir şekilde. Bu meslek bizim ata mesleğimiz. Dedemlerden babamlara, babamlardan bize bayrak taşıma gibi düşünebiliriz. Ee, pandeminin patlamasıyla birlikte okuldan da mezun olunca köye dönüp bir süre burada kalıp çiftçilik yapmaya başladık. Daha sonra üretmenin vermiş olduğu keyifle bu mesleği, ata topraklarımızı boş bırakmayalım, buralara sahip çıkalım, burada üretime katma değere katkı sağlayalım diyerekten çiftçilik yapmaya karar verdik. E, halihazırda bir ailemizin kurmuş olduğu düzeni daha ileri seviyelere, daha e, ileriye teknolojiyle birlikte taşımayı hedefliyoruz. Her sabah güneşin doğuşuyla birlikte uyanıyoruz yaz kış. Uyandıktan sonra e, ineklerimizi sağıyoruz, buzağlarımızı besliyoruz. Daha sonra yemlerimizi hazırlayıp önlerine servis ediyoruz. Daha sonra da tarım sezonunda tarımsal faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Büyükbaş hayvancılık, süt üretimi ve et üretimi yapıyoruz. Tarımsal alanda da mısır, şeker pancarı, arpa, buğday, yonca gibi bitkiler yetiştiriyoruz. Hayvanlarımıza baktıktan sonra tarımsal üretimde sulama sezonunda sulamayla ilgileniyoruz. Hazırlama sezonunda tarlamızı hazırlıyoruz ya da hasat sezonu olduğunda tekrardan hasat sezonunda tarlada çalıştıktan sonra akşam eve dönüyoruz. Bu rutini tekrardan ineklerimizi sağıyoruz, buzağlarımızı emziriyoruz ve yemlerimizi hazırlıyoruz. E, gün boyu güneş doğduğundan batana kadar sürekli hayvanların ve arazinin içerisindeyiz.
Birader söylediğin yere geldik, inebilirsin artık. Allah Allah. Alo.
Sosyal medya kısmında insanlar tarafından yoğun bir şekilde ilgi aldık, desteklendik. Sağ olsunlar paylaştığımız içerikleri beğendiler, paylaştılar, yorum yaptılar, samimiyetimize güvendiler, bize destek oldular, abone oldular. E şöyle ki döndüğümüz yıllarda iki bin yirmide pandemi vardı, işte sokağa çıkma yasakları vardı ama biz hep arazideydik. Çünkü üretim hiçbir zaman dur, dur, durmamalıydı, durmadı. E bu süreç içerisinde insanlar kapalı kaldığı sürede biz dışarıdayken tarlada, bahçede, işte e, dağda, ahırda gezerken insanlar sanki bizim yanımızdaymış gibi o kameranın karşısında sanki birlikte çalışıyormuş hissiyatı aldılar. E dediğim gibi samimiyetle de bunu gösterince o zaman da e, bunu değerlendirdik. İçeriklerimize devamlı bir şekilde devam ettik ve e, bugün sosyal medyada içerik üreticiliği kısmında o gün hayal edemediğimiz bir yere gelmiş olduk. Şöyle ki e, malum köy yaşantısı sosyal aktivitelerin kısıtlı olduğu ve sosyal ilişkilerden birazcık uzak bir yaşantı.
Buradaki sosyal ilişkilerimizi güçlendirmek adına sosyal medyayı bir araç olarak kullandık. Sosyal medyaya ürettiğimiz içerikler aracılığıyla yeni insanlarla tanıştık, network'ümüzü genişlettik. Sağ olsunlar haftada bir belki ziyaretimize geliyor. Ortalamaya vuracak olursak her hafta bir ziyaretçimiz, takipçimiz oluyor. O şekilde de başarıya ulaştığımızı söyleyebiliriz. Ee, sağ olsunlar içeriklerimizi insanlar beğeniyle takip ediyor ve yenileri gelmesi konusunda e, bizden ısrarcı oluyorlar. Biz de içeriklerimizi üretmeye devam ediyoruz. Biz sadece şu anda yaptığımız hayvancılığı çiftlik hayvancılığı, işte para kazanma, kar odaklı olarak değil. Gerçekten hayvanları seviyoruz. Yani kedisinden köpeğine, horozundan kazına, ineğinden kuzusuna bütün hayvanlarımızla gerçekten söylediğiniz gibi bir duygusal bağımız var. Yani onlara hiçbir zaman para olarak bakmadık. Onlara hiçbir zaman işte sütünü versin götürüp satarım da para kazanalım, o ne yaparsa yapsın demedik. Hep içlerindeydik, hep sevgimizi gösterdik, hep ilgimizi gösterdik. E biz zaten hayvan sever olduğumuz için bu işi bu kadar güzel yapabiliyoruz ve ürettiğimiz içeriklerde de insanların söylediği hani yani bu hayvanlar hep bu halde mutlular anlaşılan. Yani arabaya bindirdiklerinde sadece video çekmek için bu hale almadılar. Bu insanlar bu hayvanlarla sürekli böyle iyi ilişkiler içerisindeler ve e, hayvanlarını seviyorlar diye böyle insanlar da yorumlarda belirttiler. Statü olarak çiftçiliği gözlerinde ilk başta iyi yerlere koysunlar isteriz. E, bunu söylemek isterim. Daha sonra varsa ki eğer atalarından, babalarından tarlaları, toprakları ve içlerinde de heves varsa bu tarlaların, toprakların boş kalmaması lazım. Yani bu tarla, bu toprak milli servet ve işleniyor olması lazım. E, üretiliyor olması lazım. O yüzden varsa ki imkanınız, hevesiniz, isteğiniz köylere dönebilirsiniz. Köyler gerçekten artık makinalaşmayla, teknolojiyle, beden gücünün de azaldığı, yaşanılabilir yerler haline geldi. Biz beş yıl oldu döneli, döndük ve çok mutluyuz ve bu işi gerçekten de mutlu olarak yapabile, yapılabileceğini insanlar, aslında insanlara içerikte üreterek göstermeye çalışıyoruz, gösteriyoruz da.
Çiftçilik aklımızdan çıkmayan, hayallerimizi süsleyen bir meslekti. Ama oğlumla beraber bu işi yaparken aynı zamanda sosyal medyaya eğlenceli ve yaptığımız işleri gösteren videolar yüklemeye başladık. İnsanlar bu videoları sevdi. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Gelip bizi ziyaret et- etmeleri, gittiğimiz yerlerde bizi hoş karşılamaları bu işin en güzel yanlarından biri. Benim gençlere tavsiyem, ata toprağınız, köyünüz varsa köyünüze dönüp bu işi yapmanız. Malum ülkemizde çiftçilik yapan insanların yaş ortalaması altmış yaşı aştı. Çiftçiliğin enerjiye ve gençlere ihtiyacı var. Gençlerin teknolojiye ayak uydurarak uygar bir tarım yapacağına inanıyorum. Hedeflerimiz arasında teknolojiye yatırım yapıp işlerimizi daha kolay ve rahat bir şekilde yerine getirmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda çiftliğimizin kapasitesini arttırıp işlediğimiz toprak miktarını arttırmayı planlıyoruz.